Selam arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Ben iyiyim Allah'a şükür. Bir sıkıntımız yok. Hava serin. Yine trafiğin içinde eve gideceğiz bakalım. Zevkli oluyor ya trafikte eve gitmek. Bomboş yolda basıp gitmektense trafikte gitmeyi tercih ederim. Şuradan şöyle sola gidelim. Sonra sinyal verip gidelim de sonrasında sıkıntı yaşamayak. dokuz aydır motora binmiyordum. Kendimi halsiz, güçsüz, yorgun, uykulu hissediyordum. Yemin ederim şu bir haftadır motorla gidiyorum geliyorum. Acayip dinçleştim ya. Gençleştim, resmen gençleştim ya. Bir motora binmek bu kadar mı işe yarar be kardeşim ya? Gençlik aşısı gibi bir şey bu motor, biliyor musunuz? Tamam, tehlikeli mehlikeli ama gerçekten gençlik aşısı gibi bir şey. Özgürlük ya. Bu hafta sonu da e, motora bir ekleme yapacağım. Yapacağım ekleme, lastik basınç sensörü almıştım ben. BİM'den mi aldım? A yüz bir'den mi aldım? Öyle bir yerden aldım. Onun da alalı herhalde bir altı ay olmuştur. Onu takacağım. İlk başta lastiği bir şişireceğiz arabadan. Pompayla. Ondan sonra onu takıp bir deneme yapacağız bakalım. Düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu? İşe yarıyor, yarıyor mu yaramıyor mu göreceğiz onu da. Geçenlerde ne oldu onu anlatayım. Geçenlerde dediğim de yani dokuz ay önce. Evden çıktım. İlker diye bir arkadaşım var. Üsküdar'da. O da bizim gruptan, motorcu grubundan. Şimdi Forza iki yüz elli aldı. Onu da test edeceğiz. Onun yanına gittim. Ulan hiçbir şey yok motorda. Giderken de daha doğrusu şey yaptık. Ee, dedim şunun bir lastiğine bakayım ben. Lastiği biraz inik gibi geldi bana.
Baktım, biraz dedim şişireyim bakalım. Şişirdim lastiği. Ondan sonra gittim İlker'in dükkana koydum. İlker'in dükkana koyduktan sonra aradan bir, bir saat falan geçti herhalde. Sonrasında bindim motora, eve gideceğim. Ulan bir baktım lastik <laughs> inmiş. Bildiğin inmiş. Dedim herhalde Sibop'tan kaçırıyor. Ulan bunu nasıl gideceğim, nasıl edeceğim bilmem ne derken. Sonrasında eve kadar, Üsküdar'dan Ümraniye'ye kadar bütün benzinliklerde durdum. Lastiği şişire şişire eve gittim. Ondan sonraki günde çıktım gittim bizim buz motora. Yusuf Usta'ya. Dedim ustam böyle böyle. Bunu da dedim büyük ihtimal dedim Sibop kaçırıyor. Ya da dedim Sibop'ta bir sıkıntı var. Anasını satayım bir baktık ki tam ben lastiğe hava basmışım. Oraya da bir çivi girmiş. Lastiğe hava basınca da basınçtan o çivi atmış mı? Koskocaman delik var. Çivi deliği. Neyse orayı yamadık mamadık bu lastik. Zaten üzerindeki orijinal lastik. Yamadık mamadık öyle devam ettik. O günden beri hep düşünüyordum bir lastik basınç sensörü alayım diye. Ama bakıyordum fiyatları hep beş yüz lira, altı yüz lira. Hani diyordum ulan iki tane lastik için alıyorsun bunu. Çok pahalı geldi bana. Sonrasında dediğim gibi ya A yüz birdi ya BİM'di hatırlamıyorum. Geldi sensör, aldık. Takacağım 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 dedim. <laughs> Ama altı ay oldu hala da evde duruyor. Şimdi onu takacağız. Hafta sonu takarım büyük ihtimal. Videosunu da çeker atarım. Bakalım işe yarıyor mu yaramıyor mu? Aa, burada bugün çok güzel. Bugün ne günlerden ya? Hmm. Arkadan gideceğiz. Pazar varmış bugün burada. Neyse şuradan sağdan kaçarız herhalde. Dayı giderse. Ha, dediğim gibi bakacağız. Eğer işe yararsa üstünde tutarım. Yaramazsa artık sökerim. Doğru ölçüyor mu ölçmüyor mu önemli. Bir de normal sistemler gibi kendi üzerinde lastik basınç sensörü olan motorlar var. Ee, onlar kapaktan ölçmüyor. Kapağın basıncından ölçmüyor. Onların içerisinde kendi sensörleri var. Yani lastiğin içerisinde Sibop tarafında. Onlar daha sağlıklı.
Hop. Onlar daha sağlıklı oluyor dediğim gibi. Ama buna da bakalım. iki yüz lira gibi bir fiyat almıştım yanlış hatırlamıyorsam ya. Galiba iki yüz liraydı. Ya iki yüz ya iki yüz elli. Öyle bir fiyat aldım. Takacağım işte, şöyle bir yere takarım şuraya. Şuraya bir yere. Döner döner. Tekerlek dönüyor diyor. Dönsün bakalım. Dayı da arkadan geliyor. Selektör yapıyor durmadan. Neyin selektörü bu ben anlamadım yani. Neyin selektörünü yapıyor? Öndeki kadını da korkutmayalım. Çok yanaşmak istemiyorum onlara. Hem kendi güvenliğim hem onun güvenliği için. <laughs> Görüyorsunuz ya nasıl yol verdi. Normalde kendi gitmesi lazım. Korktuğu için yol veriyorlar. Öyle sıkıntıları var. Benim eşim de aynı gerçi. Tedirgin kullanıyorlar ya kadınlar çok. Kadın arkadaşlar. Bacılar. Tedirgin kullanmayın şu arabayı ya. Hiçbirimiz anamızın karnında öğrenmedik araba kullanmayı, motor kullanmayı. Ben araba kullanacağım diye durmadan araba kaçırıyordum ya. Kaç kere stop ettim, kaç tane kaza atlattım araba kullanacağım diye. Sonra scooter aldık. Ehliyetim bile yoktu anasını satayım. Scooter aldıktan sonra her gün çıktım, her gün işe gittim geldim ehliyetim bile olmadan. Sonrasında vitesli motor alayım bari dedim. Ulan hiçbir şey bilmiyorum etmiyorum. Aldım Pulsar'ı. Otobandan Ümraniye'ye geçeceğiz. Burak da vardı yanımda. Biz arabayla gittik. İşte kasklı, montlu bilmem neydi. Onlar, e, onları getirelim diye arabayla gittik. Ondan sonra Burak aldı arabayı. Ben motoru aldım, giyindim. E gideceğim ama nasıl gideceğim? Motor kullanmayı bilmiyorum ki anasını satayım. Bir işte Münir'in motoruyla, motoruyla öğrenmiştim ben vitesli motor kullanmayı. Ama tabii unuttuk. Durmadan scooter kullana kullana unuttuk anasını satayım nasıl kullanıldığını. Sonrasında velhasıl kelam. Sonrasında atladım motora abi. Ne olacaksa olsun dedim anasını satayım. Abi var ya gidene kadar yirmi yirmi beş kere stop etmişimdir. Canım çıktı. Trafikte aralardan geçemiyorum, edemiyorum scooter gibi. Frene basacağım anasını satayım arka fren diye debriyaja basıyorum durmadan. Ayakta arka fren, arka freni unutuyorum. Bayağı bir zorluk çektim. Ondan sonra videolar var. Geceleri çıkmaya başladım. Şuradan kaçacağım abi. Bunlar çok sakat. Şu geçsin. Sen geç F R.
Sonra geceleri çıkmaya başladık Burak'la. Üç güne öğrendim. Üç günde vitesli kullanmayı öğrendim. Yani scooter'dan vitesliye geçeceksiniz arkadaşlar. Düşünmeyin, geçin, daha rahat bence. Ya tamam, scooter'ın rahatlığı bambaşka da ee, daha zevkli diyeyim. Çok daha zevkli vitesli motor kullanmak. Yani onu diyordum. Hiçbir şey anamızın karnında öğrenilmiyor. Ayrıyeten oturduğumuz yerde, baktığımız yerde de öğrenilmiyor. Kullanacaksın abi. Zaten bir şeyi bak yirmi bir gün yaparsan e, anca elin ayağın gibi oluyormuş. yirmi bir gün bir şeyi yapman gerekiyormuş. Usta olmaktan bahsetmiyorum. Bir şeyi yapabilmek. Doğru düzgün kullanabilmekten bahsediyorum. Bak kadın arkadaşımız ne güzel yerden gidiyor. Bizim gidişimizden geliyor. Hop. Fıtı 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 fıtı. Lan benzin de bitiyor ya. Yavrum benim yanlıya yanlıya gidiyor. Ben... Yanlışlıkla mı yaptı yoksa bilerek mi yaptı? Bence bilerek yapmıştır. Bak bunda da kask yok ha. Bunda da kask yok anasını satayım. Oradan girmeyeceğim tabii ki. Sağdan gireceğim. Bu arkadaş ne yapıyor ya? Şunun arkasına bir yapışayım bakayım. Bizimki öyle teker yapamıyor, şey yapamıyor, kaydıramıyor. O kadar güçlü değil, binlik öndeki. Dört silindir binlik anasını satayım. Abi bak, bacağa bak, elli üç elli üç yazıyor. Sivaslı. Sivaslı! Sivaslı! Hop! Sivaslı kask nerede? Sivaslı!
Kask nerede usta? <laughs> Kask nerede diyorum. <laughs>
Abi motorcudan yeni çıktık, ekipmanı daha takmadık.
He, eyvallah, dikkat et kendine. Eyvallah. Şimdi yardıra yardıra gider. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoppa. Kendinize çok iyi bakın. Videolara beğeni paylaşmayı da unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bak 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 bak. Görüyorum. Baka baka yapıyor. Bile bile yapıyorlar. Bile bile yapıyorlar.